Ediyoruz. Futbol takımımızı adımızı çeyrek finale yazdırdık. Üç kulvarda da emin adımlarla ilerliyoruz. Neler söylersiniz?
Teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar. Öncelikle Fenerbahçeli çocuklar, küçükler için bence çok sevindirici bir akşam. Hem futbolda tur atladık hem basketbolda galip geldik. Ee, sömestr tatili öncesi Fenerbahçeli küçüklere iyi bir hediye, moral olduğunu düşünüyorum. Bugüne gelirsek e, her zaman tarihin de beni şu anda onaylayacağı gibi bu tür maçlar son derece zorlu geçer. Rakibin hiçbir önemi yoktur. Çünkü telafisi olmayan maçlardır. Bir hata insanın bir tane hedefini komple yok edebilir. Dolayısıyla e, maçta belki taraftarın çok e, beklediği kadar iyi oynayamasak da, gerçi bu iyiyi kötüyü Fenerbahçe kamuoyu kendi arasında değerlendirir. Ancak ve ancak yıllarını Süper Lig'de geçirmiş son derece değerli bir rakibimizi elediğimiz için mutluyuz. Dediğiniz gibi üç kulvarda da yolumuza devam ediyoruz. Genel bir iki değerlendirme yapmak isterim camiamıza. Sezon başını biliyorsunuz Avrupa müsabakaları için erken açtık. Son derece erken ciddi bir tempoya girdik. İdman temposu olsun, maç temposu olsun, rakiplerimizden, birçok rakibimizden daha fazla maç yaptık. Ve çoğunda da Dünya Kupası'na kadarki olan süreçte özellikle camianın özlediği, beklediği ve daha sonra da takdir ettiği çok coşkulu, tutkulu ve güçlü bir oyun ortaya koyarak, ciddi anlamda da e, gol atarak, ciddi sayıda gol atarak e, zirvede kalmayı başardık. Şimdi bunu niye anlatıyorum? O zaman da en iyi günlerimizde, en gollü galibiyetlerimizde hem başkan seviyesinde, Sayın Başkanımızın açıklamalarında hem de benim de açıklamalarımda şunu söylemiştik. Dedik ki futbolun doğasında bu tür erken form tutan takımlarda mutlaka bazen inişler düşüşler olur ve tekrar çıkışı olur. Ve dedik ki her zaman üçler beşler olmaz. Önemli olan düştüğümüz maçlarda hiçbir çatlağa izin vermeden camia olarak kol kola girip böylesine pırıl pırıl bir takım, böylesine dünya çapında bir isim, bir hocamız var. Bunların yanında kenetlenip yürümek önemli dedim. Öyle bir dönemde yaşadık. Giresun maçında bir kaza oldu. Daha sonra iki tane büyük e, rakibimize karşı burada maç verdik. Ancak ve ancak işte Antalyaspor deplasmanı olsun ki zor bir deplasmandı. E, Antep deplasmanıydı. Bugün kupa yavaş yavaş tekrar e, çıkışımız başladı diyebilirim. Şimdi burada bir ricam olacak camiamızdan, taraftarımızdan. Suni gündemlerin peşine lütfen takılmasınlar. Özellikle hocamızı ve takımı yıpratacak aksiyonlardan kaçınsınlar. Bizim ne Altay'la problemimiz var yazılı çizildiği gibi, ne Valencia'yla ne Mihazays'la. Hepsiyle masadayız. Hepsiyle görüşmelerimiz gayet iyi ve olumlu geçiyor.
Ve hepsine tek tek girmeyeceğim, vaktinizi de çalmayayım. İddia edilen bütün senaryoları okudum. Yok bir tane oyuncumuz kendisi gelmemiş, bir tane menajerini yollamış, gelmeyi reddetmiş. Bana bu kadar e, bir kontrat ödemezseniz ben Avrupa'ya gidiyorum. Hiç bunların, samimiyetle söylüyorum, hiçbir şekilde böyle bir şey yaşanmadı. Gayet iyi gidiyor her şey. Zaten yakında da e, kamuoyuna açıklarız işleri bitirdiğimiz zaman. E, bununla beraber şunu da bir söylemek isterim. Çünkü artık ilgi çekici noktaya geldi. Bazı rakip yöneticilerimiz var. Uzun süredir de böyle ortada görünmeyen rakip yöneticilerimiz. Ama iş Fenerbahçe olduğu zaman ve kendilerini de hiç ilgilendirmeyen maçlar olduğu zaman bile bir anti Fenerbahçelilik ruhları ortaya çıkıyor ve bizim aleyhimize demeç vermekten hiç çekinmiyorlar. Çok ilginç buluyorum. Daha önce de bu olmuştu. Şimdi Antep maçının uzatma dakikalarıyla alakalı Fenerbahçe'mizi eleştiren bir e, demeç verdi kendisi. Ve bu eleştirisinin beş saniye sonra çürüdüğünü hep beraber gördük. Çünkü uzatma dakikalarının da yüzde ellisi sanırım, değil mi? Oynanmadı gibi bir şey oldu. Dolayısıyla yani şuna hayret ediyorum ben. Eğer bir eleştiri olacaksa, bir, bir şeyi düzeltmeye gideceksek bu her rakibin maçından sonra olması lazım. Mesela offside'ımsı diye bir literatüre geçecek bir skandal yaşayan Türk futbolunda onda dahi ağzını açmayanlar Fenerbahçe'nin Antep maçının uzatma dakikalarıyla ilgili polemik yaratmaya çalışıyorlar. Ben ciddi anlamda kendilerini, kendi camialarının haklarını korumaya davet ediyorum. Yani Fenerbahçe'nin peşini bu anlamda bırakmalarını yani şiddetle de tavsiye ediyorum yani. Çünkü e, ben daha önce de bir demeç vermiştim. Bizlerin bu tür verdiği demeçler taraftarı çok farklı etkiliyor. Artık bunu bütün yöneticiler olarak kendimi de bu işin içine katıyorum. Çok e, yani fazla düşünüp az konuşmamız lazım. Aklı selim konuşmamız lazım.
Selahattin Bey, iki soru soracağım.
Tabii ki.
Jorge Jesus e, röportajda iki transfer istemiştim. Birisi stoperdi, biri sol bek, imkanlar olursa isterim dedi. Bu konudaki çalışmalarınızı sormak isterim. Bir de bir Aboubakar konusu oldu. Hatta şöyle iddialar oldu. Beşiktaş'ın olayın içinde olduğunu öğrenince başkan bu transfere hiç girmedi gibi bir iddia oldu. Aboubakar'la bilginiz var mıydı? Ee, başkanla ilgili bu iddialar doğru mu?
İddialar doğru mu?
Öncelikle e, hocamızın demecinden başlayayım, müsaade ederseniz. Evet, doğrudur. Sadece bir stoper, bir sol bek istedi. E, ancak ve ancak hani yabancı limitimiz herkesin malumu. E, U yirmi bir limitine uygun e, bir aday bulduğumuz takdirde belki değerlendireceğiz. Çalışmalarımız devam ediyor. Bu konuda da biz zaman zaman tepki de yiyoruz. E, çünkü hiçbir zaman bunu sizlerle de paylaşmıyoruz. Yakınlarımızla da paylaşmıyoruz biliyorsunuz. E, ancak ve ancak ben her zaman daha önce söylediğimi de söylüyorum. Yani hakikaten transfer ciddi bir iştir. Yani gerek bizler buraya hem kendi P R'ımızı yapmaya da gelmedik, reklamımızı yapmaya da gelmedik. Fenerbahçe'ye hizmet etmeye geldik. Dolayısıyla e, hem bu anlattığım detayları korumak adına hem de e, konuştuğumuz futbolcuların da piyasa değerlerini yükseltmemek adına e, isimleri saklı tutuyoruz. Ama çalışmamız var. Olursa olur, olmazsa olmaz. Olduğu takdirde zaten hepinizin haberi olur. Aboubakar konusu yani bana göre gerçekten olacak iş değil. Çünkü ne bir kere konuştuk, ne bir kere nabız yokladık, ne bir kere menajerini aradık, ne bir yazılı, ne bir WhatsApp mesajı. Yani çok enteresan ve size şunu da söyleyeyim. Yani bu konuda da hakikaten e, biz mütevazı olamayız. Hele ki Suudi Arabistan'da ki bizim oradaki kontaklarımızı, çevremizi en iyi sizler biliyorsunuz. Biz istersek alırız. Talip olursak alırız. Yani bu anaokulu yönetmiyoruz burada. Rakibimiz darılır, bize gücenir. E, o dinamiklere dikkat edelim. Tabii ki zaman zaman dikkat edeceğimiz durumlar da olabilir. Hani rakibimiz belki olayın son aşamasına gelmiştir. Centilmence davranabiliriz öyle bir durum olursa. Ama biz en başından beri hiç talip olmadığımız bir oyuncuyla alakalı demin söylediğim suni gündem örneklerinden bir tanesi de bu. Yani başkanımızı ve yönetimimizi böyle adeta bilerek ve isteyerek aciz göstermeye çalışan bir güruh var. Ne münasebet. Biz kimseden çekinmeyiz. Biz eğer o oyuncuya talipsek ya da herhangi bir oyuncuya talipsek gideriz kulübüyle, menajeriyle ve daha sonra kendisiyle masaya otururuz. Ve bizim şartlarımızı kabul ediyorsa da alır getiririz yani. Dolayısıyla yani e, bu bu gündemde dediğim gibi lütfen taraftarımız bu suni gündemlerin peşine takılmasın.
Sayın Baki, e, sol bek transferi istediğini söyledi Sayın Jorge Jesus ama Antalyaspor cephesi de açıklama yaptı. Haji Wright için Fenerbahçe ile görüşmelerimiz devam ediyor diye bir santrfor takviyesi de düşünülüyor mu?
E, şu anda düşünülmüyor. Yani Antalyaspor cephesi böyle bir resmi açıklama mı yaptı size?
Antalyaspor'la görüşmemiz. Evet, yani Fenerbahçe ile Galatasaray'la görüşmelerimiz var diye.
Evet. Yani şu anda bizim gündemimizde an itibariyle öyle bir şey yok. Bir forvet transfer ihtiyacı da Fenerbahçe'nin yok. An itibariyle yok. Zaten mevcut kadro ortada. beş tane forvetimiz var.
Hı hı.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür
Tamam.
Teşekkür
ederiz.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler. İyi akşamlar.